Epiküros, bu ismi duyduğunuzda aklınıza ilk ne geliyor? Şöyle bir düşünün. Muhtemelen lüks sofralar, bitmek bilmeyen partiler, yani sınırsız bir keyif hali, değil mi? Peki ya size Epiküros'un aslında bunların tam tersini savunduğunu söylesem? Gelin, felsefe tarihinin en yanlış anlaşılan isimlerinden birinin gerçek dünyasına birlikte bir yolculuk yapalım. Haydi, bir an dürüstçe düşünelim. Epikürcü bir yaşam tarzı dendiğinde gözünüzde ne canlanıyor? Belki pahalı şaraplar, gurme yemekler, hayatın tadını sonuna kadar çıkaran biraz da umursamaz bir karakter mi? Merak etmeyin, bu düşüncede yalnız değilsiniz. Bu algı o kadar yaygın ki. Ama şimdi bu popüler algının aslında kocaman bir efsaneden ibaret olduğunu görme zamanı. Bakın, tablo çok net. Bir yanda popüler kültürün yarattığı efsane var, şatafat, aşırı haz ve lüks. Diğer yanda ise Epiküros felsefesinin asıl hedefi, içsel bir sakinlik, gösterişten uzak bir sadelik ve belki de en önemlisi, zihnimizi sürekli meşgul eden kaygılardan tamamen kurtulmak. Aradaki fark geceyle gündüz kadar büyük. Peki bu kadar büyük bir yanlış anlaşılma nasıl ortaya çıktı? İşte bu sorunun cevabını bulmak için efsaneyi bir kenara bırakıp hikayenin kendisine, yani Epiküros'un kim olduğuna ve nasıl bir hayat yaşadığına yakından bakmamız gerekiyor. Epiküros, milattan önce üçüncü yüzyılda felsefenin kalbinin attığı yer olan Atina'da yaşadı. Ama o, felsefesini Platon'un akademisi gibi görkemli binalarda değil, çok daha mütevazı ve aslında devrimci bir yerde geliştirdi. Kendi kurduğu ve Bahçe adını verdiği okulunda. Bahçe, o dönemin diğer felsefe okullarından inanılmaz farklıydı. Burası sadece seçkinlerin geldiği bir yer değil, herkese açık bir komündü. Düşünün, o dönemde kadınların, hatta kölelerin bile kabul edildiği, hiyerarşinin olmadığı bir yer. Odak noktası soyut tartışmalar değil, dostluk ve sadelik içinde mutlu bir yaşam sürmenin pratik yollarıydı. Lüks ve sefaatten ne kadar uzak, değil mi? Ve işte şimdi, tüm bu yanlış anlaşılmaların tam kalbine, o meşhur kavrama geliyoruz, haz. Evet, Epiküros felsefesini haz üzerine kurdu, bu doğru. Ama onun hazdan anladığı şey, bizim bugün anladığımızdan bambaşkaydı. İşte bütün karışıklığı başlatan o ünlü söz bu. Haz, iyi olanın başlangıcı ve sonudur. İlk duyuşta kulağa nasıl geliyor? Sanki bize hayattan alabileceğin her türlü zevki sonuna kadar al diyen bir manifestoymuş gibi. Ama asıl sır Epiküros'un haz kelimesinin içini nasıl doldurduğunda gizli. İşte bütün düğümün çözüldüğü nokta. Epiküros için en büyük haz, hayatımıza sürekli yeni zevkleri eklemek değil, tam tersine var olan acıları ve rahatsızlıkları hayatımızdan çıkarmaktı.
Yani amaç bir partideki coşku değil, daha çok fırtına sonrası denizin o dinginliği gibi sakin, nötr bir denge haliydi. Bu denge halinin ilk katmanı aponia, yani bedensel acının olmaması. Şöyle düşünün, dişiniz zonkladığında en sevdiğiniz yemeğin bile tadını alamazsınız. Epiküros'a göre de mutluluk her şeyden önce sağlıklı ve acı çekmeyen bir bedenle başlar, bu kadar basit ve temel. Ve işte felsefesinin zirvesi, ataraksia. Bu zihnimizin içindeki o bitmek bilmeyen fırtınaların dinmesi demek. Gelecek kaygısı, ölüm korkusu, başkaları ne der endişesi, tüm bu zihinsel gürültünün sustuğu o mutlak sükunet anı, Epiküros için ulaşılması gereken nihai hedef ve en büyük haz işte bu içsel huzurdu. Bu sözü aslında bütün felsefesinin en net özeti gibi. Eğer bedenin sağlıklıysa ve zihnin endişelerden arınmışsa, bir parça ekmek ve bir bardak su bile sana tam bir tatmin hissi verebilir. Çünkü mutluluk dışarıdan eklenen lükslerde değil, içerideki eksikliklerin giderilmesinde yatıyor. Peki bu sükunet haline nasıl ulaşacağız? Epiküros bunun için bize çok pratik, adeta bir kullanım kılavuzu sunuyor. Arzularımızı anlamak ve doğru yönetmek. Epiküros bize çok basit ama bir o kadar da etkili bir yol haritası sunuyor. Arzuları üçe ayırıyor. Birincisi yemek, su, barınak gibi hem doğal hem de hayatta kalmak için zorunlu olanlar. Bunları hiç tereddüt etmeden karşılamalıyız. İkincisi, güzel bir yemek gibi doğal ama aslında zorunlu olmayanlar. Bunlar da ölçülü olmak, tadını kaçırmamak önemli. Ve son olarak üçüncüsü, şöhret, güç, sonsuz zenginlik gibi ne doğal ne de zorunlu olanlar. İşte bilge kişi bunlardan tamamen kaçınmalıdır. Neden mi? Çünkü bunlar tatmin yerine sürekli bir kaygı üretir. Onun bu konudaki uyarısı çok ama çok net. Azla yetinmeyen hiçbir şeyle yetinemez. Çünkü gerçek tatmin sürekli yeni şeyler elde etme yarışında değil, neyin gerçekten gerekli olduğunu anlama bilgeliğinde yatar. Arzuları yönetmek, ataraksiyaya yani o zihinsel sükunete giden yolun sadece bir adımı. Diğer ve belki de daha zorlu olan adım ise en derin korkularımızla yüzleşmekten geçiyor. Epiküros, zihinsel huzurumuzun önündeki en büyük engelin ne olduğunu çok iyi biliyordu. Hepimizin ortak ve en derin korkusu, ölüm korkusu. Ve bu korkuyla başa çıkmak için sunduğu çözüm şaşırtıcı derecede basit ve bir o kadar da radikaldi. İşte o meşhur ve sarsıcı argümanı, biz varken ölüm yok, ölüm varken biz yokuz. Mantık çok basit. Ölümden korkmak anlamsızdır çünkü sen ve ölüm asla aynı anda, aynı yerde bulunamazsınız. Sen hayattayken o yoktur, o geldiğinde ise sen artık endişelenecek, korkacak bir sen olarak orada olmayacaksın. Öyleyse hiç deneyimlemeyeceğin bir şeyden neden bu kadar korkasın ki?
Ölüm korkusunun yanına bir de o dönem çok yaygın olan tanrıların insanları cezalandıracağı korkusunu ekler ve bunu da reddeder. Ona göre bu iki temel korku mantıksızdır ve zihinsel sükunetimize, yani ataraksiyaya ulaşmamızı engelleyen en büyük iki duvardır. Bu duvarları yıktığımızdaysa huzura yer açılır. Tamam, arzuları yönettik, en büyük korkularımızı aştık. Peki, mutlu bir yaşam reçetesinin en tepesinde ne var? Epiküros'un en önemli gördüğü şey neydi? Cevap sizi gerçekten şaşırtabilir. Evet, en yüce iyi ne zenginlik, ne şöhret, ne de güç. Epiküros'a göre bilgeliğin bize sunduğu en değerli, en büyük hediye dostluktur. Zaten o meşhur bahçe okulunun temelinde de tam olarak bu vardı. Neden peki? Çünkü dostluk sadece romantik bir kavram değil, çok pratik faydaları var. Güvenilir dostlar size bir güvenlik hissi verir, yalnızlık ve endişe gibi zihinsel rahatsızlıkları azaltır ve hayatı paylaşmaya değer kılar. Yani dostluk ataraksiyaya ulaşmak için en güçlü araçlardan biridir. Peki tüm bu iki bin küsur yıl öncesinden gelen bilgeliği günümüze taşıyalım. Bu fikirler bizim modern hayatımızda ne işe yarar? Aslında belki de her zamankinden daha çok işe yarar. Günümüz dünyasıyla Epiküros'un felsefesi arasındaki zıtlık bundan daha net olamazdı herhalde. Modern tüketim kültürü bize sürekli daha fazlasını istemeyi, daha fazlasına sahip olmayı ve durmaksızın koşmayı bir mutluluk reçetesi olarak sunuyor. Epiküros ise tam tersi bir kapıyı işaret ediyor. Mutluluk, sahip olduklarını arttırmak değil, istediklerini azaltmaktır. Huzuru dışarıdaki nesnelerde değil, kendi içindeki sadelikte bulmaktır. Ve bu analizimizi Epiküros'un aslında hepimize sorduğu o en temel, en yalın soruyla bitirelim. Bütün o arzulardan, korkulardan ve toplumsal baskılardan sıyrıldığında mutlu ve huzurlu bir yaşam için senin gerçekten neye ihtiyacın var? Belki de cevap düşündüğünden çok daha basittir.